Evet, From the Other Side'çılar, seyyahlar, hobiciler, figürcü ve tabii ki güzel Kapadokya sakinleri artık. Kapadokya videolarımızın sayısı gitgide arttı. Avanos'tayız. Bu videomuzun Avanos'a ayırmasını istedim. Çünkü bence en büyük ilçesi aslında Kapadokya'nın Avanos. Avanos'un uzun ve büyük ve ticareti canlı tutan caddeleri var. İşte o caddelerin bence şu an en büyüğündeyiz. Kızılırmak'ın hemen girişinden başlıyor. Şehir aslında hem eski hem yeni diye belki ikiye ayrılabilir. Yeni tarafında bu otogar tarafı var. Oradan köprüyle geçiyorsunuz. Biraz sonra geçeceğiz. İşte böyle eski tarafına ulaşıyorsunuz. Eski tarafın da başlangıcı bence bu çömlek heykeli veya işte neydi? Bizim meşhur Avanos yazısı. Kalbimizle artık her şehirde göreceğiniz Avanos yazısı burada da var. Tabii ki Avanos'u Avanos kılan aslında bu el sanatlarına olan bağlılık. Yani buranın toprağına ve bir şekilde bu toprağa bağlılığı belki su testileriyle işte veya çömlekçilikle kendisine göre yansıtıyor. Ve işte burada bir meydana ulaşıyorsunuz ve bütün yazıları, şeyleri, o markaları da belki burada Avanos'a uygun şekilde yazılmış kahverengi, altın tonlar. Bunlar da hoş çünkü şehrin dokusunu bozmamış. Bizim için de değişik bir ayrıntı oldu. Ama işte her zamanki gibi renkli merdivenler, o dünyada çok yaygın olan moda hususlar bu küçük ilçede de var. Bu ilçeyi tabii önemli kılan bir nokta Kızılırmak demiştik. Bir önceki videolarımızı izlediyseniz. Kızılırmak'ın tabii suyu biraz ne yazık ki çekiliyor. İşte bunlar küçük kolları ama büyük halinde tabii daha yağışın fazla olduğu zamanlar görebiliyorsunuz. Bu yeni yapılan bir köprü. Tahta işte şeyle modern yapıyla yapmışlar. Kızılırmak'ı dediğim gibi eski ve yeni Avanos arasından böyle geçebiliyorsunuz. Ne yazık ki Kızılırmak benim gittiğim vakitler biraz olsun suyu çekilmiş, dediğim gibi çok öyle albenili görünmüyordu. Altta biraz da kirli sanıyorum. Tabii debisi de düşük olduğu için çok temiz olmayan bir ayrıntısı vardı ama yine de su olması bir ilçeyi güzelleştiriyor.
İyi.
Dikkat ederseniz bir nedir o peri bacası gibi tam böyle otogara girerken de hoş bir küçük anıt yapılmış. İşte buradan da otogara giriyorsunuz. Değişik, hoş, güzel bir ayrıntı koyulmuş. Yani ilçenin farklı yerlerine bizim de hoşumuza gitti. Ayrılırken de ilçeden dediğim gibi tekrar Kızılırmak'ı böyle bir size göstereyim istedim. Bir önceki videolarda da vardı. Böyle küçük hem seramiğe hem resme olan ilgilerini el sanatlarıyla nehir boyunca koymuşlar. Hoşumuza gitti. Aynı bir sergi gibi yürürken izliyorsunuz, görüyorsunuz. Avanos'un da Kapadokya'nın da sanatlarına hakim oluyorsunuz. Yeni videolarda görüşeceğiz. Seyyah gibi kalın, güzel kalın ve hoşça kalın diyoruz. Görüşmek üzere.